Sizlerle yün farmı yapacağız. Evet, yün farmı. Yün ne için kullanırız ve ne yün farmı yapıyoruz? Yün yatak yapabiliyoruz. Öyle bir şeyi var. Bir de vardığında ses şeyini algılayamıyor. Yani yünün üzerinde yürürseniz hiçbir şey duymuyor. Hanın üzerinde bile. Ve yünle yatak yaparsa köylü çiftleştiririz. Yoksa da netherite bulmak için patlatırız. Bunlar için yer yün. Ve şimdi bu arada orada var. Yani video kaydını aldım da kapanmış. O yüzden yine yapacağım. Malzemeleri söyleyeyim size. Bir tane huni, bir tane huni maden arabası, bir tane ray, 9 tane cam, oh. Bir tane gözlemci, bir tane redstone tozu, bir tane koyun. Yaratıcı modda alabilirsiniz ama hayatta kalma modunda zar zor götüreceksiniz herhalde. Ben zar zor götürmüştüm eskiden. İki tane sandık ve dağıtıcı. Bir de makas vardı. Arkadaşlar dur. Bakalım. Bu arada bu da hazır hali. Bu da hazır halini göstereyim arkadaşlar. İçinde de en son vardı 6 tane. Burada makas alacağız. Bir tane de makas. Şimdi dönelim. Hazır halde böyle. Yani çok yerde kaplamıyor. Şimdi yapalım. Bir tane gözlemci. Böyle yapıyoruz ve böyle. Burayı kapatıyoruz. Ve çiminin tam burasına redstone tozu ekliyoruz. Sonra gözlemcinin üstüne dağıtıcı ekliyoruz. Sonra etrafını camla kapatıyoruz. Ben şeyi koydum. Hop. İçine bir koyun koyuyoruz. İstediğiniz renkte olabilir. Şansıma bu çıktı. Bütünü kapatıyoruz. Ve şimdi içine makas ekliyoruz. Şimdi bu koyun yiyecek çimeni ve yünü alınacak. Ama biliyorsunuz kendimiz almak istemiyoruz. Yoksa AFK kılırken alamayız. Envanterimiz var. O yüzden de bir yöntemi var. 4 blok.
Bana şaka yapıyorsun değil mi? Neyse. Anlatayım. Oğlum bana şaka yapmaya çalışıyor herhalde. Tam çimenin koyunun üzerinde çimenin tam aşağısında sandık koyun. Sığmayacak ki. Sığmayacak, sığmayacak. Bunu koyarsan da. Arkadaşlar kaç blok söyleyeceğim. Ama buralara sular bastı. Şansımıza artık bu da. Hop. Kapan. Kapan. Kapan tutam kapan. Nereden geliyor? Bu arada merhaba. Mızrağı çıkmış. Ve buraya sandık koyuyoruz. Ve kestim. Bakın. Yünü de tam olarak geldi bize. Kahverengi. Rengine göre değişir yünler. Ve bir tane. Dur. Huni nerede? Bir tane üzerine huni koyuyoruz. Böyle bir şekilde yani buraya bağlı olacak. Sonra üzerine ray koyuyoruz. Böyle. Ve üzerine huniyle maden koyuyoruz. İsterseniz bunu kırabilirsiniz. Ama ben kırmıyorum. Ama sizin için kıracağım. Eğiliyorum işte. Neyse kırmayayım. İsterseniz merdiven yapın. İsterseniz böyle sıradan merdiven yapın. Ve farmımız bitti. Kaç üzerinde puan verirsiniz bu farma? Tam da tıpatıp aynısı oldu. Ve bunun biraz AFK kalacağım çünkü uzun video olsun yani. 5 dakikalık video nasıl bir video olur? Yani arkadaşlar çalışıyor diye test edeceğiz. Söyleyeceğim testin sonucunu. İşe yarıyorsa işe yarıyor, işe yaramıyorsa işe yaramıyor. Yorumlara da en çok istenen yorum atın. İsterseniz yorum atarak bu farmı yap derseniz ve altında çok kalp olursa onu yapacağım sıradaki bölümde. Zaten okullar bitti. Artık her gün video atarım diye düşünüyorum. Ve tata farm. Tıpatıp oradaki gibi oldu.
Bu videonun devamı için 2 like, 3 like, 4 like fark etmez. Ama onun yerine bir abone olabilir. Değil mi koyun? Koyun değil mi? Sırada bölümde herhalde demir farmı istenebilir. Çünkü zaten demir farmı çok istenen bir şey. Çünkü huni yapmak için tabii ki de çok ihtiyaç olan bir farm. Sıradaki bölümde demir farmı yapacağım. Onları planlıyorum. Ve zor mu kolay mı yoksa zombili mi zombisiz mi yazabilirsiniz. Kolay mı zor mu yoksa orta mı yazabilirsiniz. Ve artık olsun. Aa, çimeni daha yenilenmemiş. Burada çimen nasıl yenilenecek derseniz cam koyduğumuz için buralarda çim hala kalıyor. Ve yayılıyor her yere çimler. O yüzden de yayılacak. Ve en sonunda da koyun. Aa, elimde blok olmasın. Koyun yiyecek ve yünü çıkacak. O yüzden de makasla bu kesecek. İstediğiniz kadar makas koyabilirsiniz. Ama iki demirle yapılıyor. O bir sorun. Bir de bunu yapmak için Nether'a gitmeniz gerekiyor. O da var. Neden mi? Gözlemci için. Gözlemci için biraz adını unuttum. Hangi madendi? Bir tane beyaz bir maden var. Onun adını unuttum. Şimdi bakayım mı? Evet arkadaşlar, şimdi bakıyorum. O madenin adını unuttum. Nerede beyaz maden? Doğru yönelteyim. Buldum. Nether kuvarsı. Ne kuvars? Nether kuvarsı sayesinde gözlemci yapabiliyoruz. Ama Nether'a gidersek orada bulabiliyoruz. Öbür ülkeler zaten dünyadan bulunur diye düşünüyorum. Yani doğru mu söylediğimi şimdi? Evet, doğru. Ve çimin yenilenmesi için çok uzun süre bekliyorum. Abone olsunlar mı? Hayır dedi. He. Hayır dedi. Aga be. Neyse. Video sesi geliyorsa. Aa, çimen yenilendi arkadaşlar. Bakın. Şimdi koyun yerse böyle halde olacak kesin. Bekliyoruz. Ve bekliyoruz. Medes. Niye dedin? Hadi çimeni, çimeni, çimeni. Uzaktan izleyeceğim. Uzaktan izleme pro.
Yiyeceksin o çimeni. Yiyeceksin. Şu an bekliyorum yemesini. Malzemeyi de koyun bari ya. Aa, yedi ve kesildiği için Huni'ye kadar gitti ve buradan da gördüğünüz gibi 4 tane çıktı. Daha fazla yapabilirsiniz. Aynı şeyden oluşur. Evet, bu videoyu beğendiyseniz abone ve like atabilirsiniz. Değil mi Koyuncuk? Evet dedi. Ve bu videonun sonuna gelelim. Yoruma ne bölümü gelsin diye yazabilirsiniz. Ben zaten ne çekeyim diye düşünüyorum. İlk haftadır. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapabilirsiniz. O da var. Ve nerede çimen yenilendi? Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Değil mi koyun? Koyun hayır dedi. Tekrar çimeni yiyelim. Ye ye. Ve yedi ve kesti. En sonunda aşağı tabii ki de gitti. Ve 6 tane yünümüz oldu. Ve bu videonun sonuna gelelim. Hep sonuna gelelim diyorum. Neyse, bu video bitiyor. Hadi bay bay.